Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın, çokça anın derdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Başka bir hadisinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam derdi ki Kun fid dunya keenneke garibun ev abirus sebil. Allah Resulü derdi ki dünyada bir garip gibi ol veyahut da bir yolcu gibi ol diyerekten Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ölümü insanlara hatırlatır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. Ya eyyühen nâsu ittekû rabbekumüllezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Emmâ ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve kulle muhtesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Rabbimiz Azze ve Celle kitabında şöyle buyuruyor. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Her nefis şüphesiz ki ölümü tadacaktır ve sonra bize döndürüleceksiniz diyor Allah Subhanahu ve Teala. Hepimizin sonu ölüm olan bu hakikat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de sürekli gündemindeydi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ölümü hatırlamak, ölümü hatırlatmak Nebi aleyhissalatu vesselamın sünnetlerinden bir tanesiydi. Allah Resulü'nün sakalındaki ve saçındaki beyazlıklar, geceyle ve gündüzün yer değiştirmesi, baharın gelip gidişi, güneşin doğup ve batışı, bunlar bize ölümü hatırlatan ve Peygamber aleyhissalatu vesselamın da Bunlarla bize ölümü hatırlattığı gerçeklerden bir tanesiydi. Ölümü hatırlamak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem günün belli zamanında Allah Resulü kabirleri ziyaret ederdi. Ayşe annemiz anlatıyor. Diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam benim yanımda kaldığında Allah Resulü gecenin bir bölümünde Baki mezarlığına gider, orada onlara selam verir ve orada onlara dua ederdi. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kendisi ölümü tefekkür ettiği gibi kardeşlerine, ashabına da ölümü tefekkür etmeleri gerektiğini, ölümü anmaları gerektiğini, ölümü hatırlamaları gerektiğini Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ashabına da bunu telkin ederdi. Allah Resulü derdi ki اَكْثِرُوا zikre hâzimul lezzeh. Lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çokça hatırlayın, çokça anın derdi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Başka bir hadisinde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam derdi ki kun fid dunya keenneke garibun ev abirus sebil. Allah Resulü derdi ki dünyada bir garip gibi ol veyahut da bir yolcu gibi ol diyerekten Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ölümü insanlara hatırlatırdı. Ölüm bizim gerçeklerimizden, hakikatlerimizden bir tanesiydi. Ama ne yazık ki bugün terk edilmiş sünnetlerden bir tanesi de bizim ölümü hatırlamamız, bizim ölümü tefekkür etmememizdir. Halbuki biz hayatımıza baktığımız zaman, yaşantımıza baktığımız zaman, dünyaya baktığımız zaman bir hakikat var ki o hakikat tamamıyla bize neyi anlatıyor? Ölümü anlatıyor. Gece ile gündüzün varoluşu, baharın gidip kışın geri gelmesi, ağaçların yapraklarını dökmesi bize neyi hatırlatmaktadır? Bize ölümü hatırlatmaktadır. Bize ölümü tefekkür etmeyi bize hatırlatıyor. Ölümü hatırlamaktan bu kadar gafil olmamızın sebebi ölümü hatırlamanın bize faydalarını bilmediğimizden dolayıdır. Biz bir amelin bize faydasını bilirsek o amele karşı bir içimize bir rağbet olur. O amele karşı içimize bir iştiyak olur. Ama biz bir amelin faydasını bilmedikten sonra o amele yönelmemiz bizim için zordur. O zaman şunu kendimize sormamız lazım. Ölümü tefekkür etmenin bize faydaları nelerdir? Biz ölümü tefekkür ettiğimiz zaman, biz ölümü andığımız zaman bunun bize faydası nedir diye biz bu soruyu kendimize sormamız lazım. Ve ilk sıraya şunu koyabiliriz. Ölüm ahireti kazanmak için salih amel ile meşgul olmamızı sağlar. Ölümü tefekkür etmek, ahireti kazanmak için salih amellerle meşgul olmamızı sağlar. Bilirsiniz ki kişi dünyanın bitişiyle, ölümün hakikatiyle yeni bir yurda, ahiret yurduna gitmiş olur. Ve ahiret yurdu bizim için bir son değil, ahiret yurdu bizim için bir başlangıçtır. Ve ahiret yurdu bizim için zor ve bizim için çetin olan bir başlangıç olacaktır. Ve biz bu zor, bu çetin olan bu başlangıcın içinde bize ne lazımdır? Bize salih amel lazımdır. Bize Allah'ı razı edecek, Allah Azze ve Celle'yi Razı edeceğimiz salih ameller bize lazımdır. Peygamber Ali radıyallahu anh müminlerin emiriyken sıkça kabirleri ziyaret ederdi. Sordular Ali'ye, ey Ali, kabirleri kendine komşu edindin dedi. Evet doğrudur dedi. Onlar sadık komşulardır dedi. Zira hiçbir kötülük bize söylemiyorlar ve onlar bize ahireti hatırlatıyorlar dedi. Demek ki bize salih ameller lazım. Ölümümüzü tefekkür edebilmek için bizim salih amellere işte isteğim şeyimiz vardır. Lazımdır bizim için. Peki şöyle bir soru sormamız lazım. Biz bugün dünyadayız. Dünyada yaşıyoruz. Allah Azze ve Celle razı edecek bize ameller gerekmektedir. Eğer ki biz vefat edersek, biz ölürsek, ölen her insan muhakkak ki pişman olacaktır. Salih olan insanlar da pişman olacaktır. Şer ehli olan insanlar da muhakkak ki pişman olacaktır. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bir pasaj anlatıyor. Bu pasajın içerisinde bize ahirete gitmiş, dünyaya tekrar dönen insanlardan bize bir pasaj, dönmek isteyen insanlardan bize bir pasaj anlatmaktadır. Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor ki: Hatta izâ câe ahaduhumul mevt. Ta ki onlara ölüm gelip çattığı zaman onlar diyeceklerdi ki kâle rabbirci'un. Ya Rabbi ne olur bizi geri gönder. Niye peki? Lealli a'melu salihan fîmâ teraktu. Terk ettiğim salih ameller var ya ya Rabbi. İşte onları umulur ki ben onları tekrardan yapayım. Umulur ki o salih amelleri işleyeyim. Ya Rabbi kâle rabbirci'un. Ya Rabbi bizi geri gönder. Allah Subhanahu ve Teala devamında diyor ki kella asla inne huve kelimetun kailuha. Onun söyleyeceği bu söz boş bir sözden ibarettir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sonra diyor ki Allah Azze ve Celle ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'asun. Onlar tekrardan diriltilecekleri güne kadar berzah aleminin içerisinde bekletilecekler diyor Allah Subhanahu ve Teala. Şimdi şu ayete bir dikkat edelim. İnsanlar vefat etmiş, bizler de aynısı olacağız. Bizler vefat etmişiz ve istediğimiz bir şey var. Ya Rabbi bizi geri dönder de dünyaya ne yapalım? Salih amel işleyelim. Seni razı edecek ameller işleyelim. Senin kabul edeceğin ameller işleyelim diyeceğiz. Biz dünyada arzularımıza uyduk. Heva ve heveslerimize uyduk. Ya Rabbi ne olur geri dönder de salih ameller işleyelim diyerekten Allah Subhanahu ve Teala nida edeceğiz. Ama Allah Azze ve Celle bize dünyadayken anlayacağımız kadar, fehmedeceğimiz kadar, bileceğimiz kadar bize bir ömür vermiştir. Bizim ne yapmamız lazım bu konuda? Ölümü tefekkür etmemiz lazım. Ölümü tefekkür edeceğiz ki, ölümü düşüneceğiz ki bizi salih amellere ne yapsın? Bizi salih amellere yönlendirsin. Ölümü tefekkür etmenin birinci faydası bizi salih amellere yönlendirir. İkinci husus, ölümü tefekkür etmek kişiyi dünyada zahid kılar. Ölümü tefekkür etmek kişiyi dünyada zahid kılar. Her doğan insan, dünyada her var olan insan Bugün yeryüzünde dünyayı tağut edinmiş, dünyayı kendisine ilah edinmiş bir kisve, bir örneklendirme olarak hayatımızda kendimizi görüyoruz. Allah Subhanahu ve Teala dünyayı niye yarattı bizim için? Allah Azze ve Celle dünyayı yarattı ki biz kendisine kul olalım diye. Ama bugün insanlar, bugün bizler dünyaya kul olmak ile yaratılmışken fakat biz kendimize baktığımız zaman dünyayı kendimize kıble edinmiş, dinarın, dirhemin, liranın, doların, altının kulu olmuş olarak insanlar olaraktan hayatlarımızda böyle bir şekil olarak görüyoruz. Eğer ki biz tefekkür edersek ölümü, dünyaya karşı zahid olan insanlardan olmuş oluruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla ilgili bize diyor ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, dünyada bir garip veyahut da bir yolcu ol, yolcu gibi ol veyahut da kendini kabir ehlinden say diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Dünyadayken bir garip gibi ol, tek başına ol diyor Nebi aleyhissalatü vesselam. Bir yolcu ol gibi diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Geldin, konakladın, sonra devam edeceksin, yoluna gideceksin. Veyahut da kendini kabir ehlinden say diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Ölümü çokça hatırlayın diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü ölümü hatırlamak kişiye ne yapar? Kişiyi dünyaya karşı zahid kılar diyor Nebi Aleyhisselatü Vesselam. Lezzetleri kesen ölümü çokça hatırlayın diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün Müslümanlar olaraktan bizim dünyaya karşı ne yapmamız lazım? Dünyaya karşı zahid olan insanlardan olmamız lazım. Fakat biz halimize, ahvalimize baktığımız zaman ölümü tefekkür eden, dünyaya karşı zahid olan insanlardan değil de tam tersi olan insanlardan olmuş oluruz. Ölümü tefekkür etmek, üçüncü olaraktan ölümü tefekkür etmek bize şu faydayı sağlar. Zengin olmanın afetlerinden bizi korur. Aynı şekilde fakir olmanın da afetlerinden bizi korumuş olur. Zengin malı kendisine elde ettiğini iddia eder. Zengin Allah'ın kendine rızık verdiğini unutur da rızkı kendi kazandığını düşünür. Veyahut da zengin bir adam insanlara karşı malıyla tekebbür edebilir. İnsanlara karşı malıyla kibirlenebilir, büyüklenebilir. Ama aynı şekilde şunu düşünürse, Allah Subhanahu ve Teala bu malı bana verdi. Veyahut da ileride ölüm var. Allah Azze ve Celle beni tekrardan öldürecektir ve tekrardan diriltecektir diye bunu düşünürse kendisini zenginliğin afetinden ne yapmış olur? Kendisini zenginliğin afetinden korumuş olur. Yine aynı şekil ölümü hatırlamak, ölümü tefekkür etmek fakir olan insanı dünyanın afetinden, fakirliğin afetinden korumuş olur. Fakir olan insan Allah Subhanahu ve Teala'ya karşı ne yapabilir? Allah Azze ve Celle'ye karşı isyan edebilir. Fakir olan insan haramlara karşı iştiyak duyabilir. Fakir olan insan haramlara meyil edebilir. Ama bir insan ölümü hatırladığı zaman o fakirliğin kendisini memnun edeceğini, tefekkür ettiği zaman bundan memnun olacağını anlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ölümü çokça hatırlayın. Eğer ki zengin ölümü hatırlarsa Size onu zenginliğin afetinden korur. Eğer ki fakir olan ölümü hatırlarsa o ölüm, o tefekkür kendisini memnun edecek bir hale gelmiş olur. Demek ki bir Müslümanın ne yapması lazım? Zengin olan bir Müslümanın Allah Azze ve Celle'nin ölümünü tefekkür etmesi lazım. Fakir olan bir Müslümanın da ölümü tefekkür etmesi lazım ki bu ölüm, bu zenginlik veyahut da bu fakirlik onu ne yapsın? Dünyanın afetlerinden onu korumuş olsun. Dördüncü husus, ölümü tefekkür etmek insanı günahlardan alıkoyar Müslümanlar. Ölümü tefekkür etmek insanı günahlardan alıkoyar. Allah Subhanahu ve Teala bizi yaratırken فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا diyor Allah Subhanahu ve Teala. Biz yemin olsun ki insana takvayı ve fucuru da biz verdik diyor Allah Subhanahu ve Teala. İnsanın nefsinde, insanın içerisinde takva da vardır, insanın içerisinde fucur ve kötülük de vardır. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Kim de onu arındırırsa kurtuluşa ermiş olur. Demek ki bizler günaha meyilli olarak yaratılmış olan insanlarız. Günaha meyilli olaraktan yaratılmış olarak insanız. Ve aynı şekilde bizler dünyada bu tağutların bize öğrettikleriyle küfretmeyi, zulmetmeyi, yalan söylemeyi, her türlü pisliği de aynı şekilde tağutlar tarafından öğretilmiş olan insanlarız. Eğer ki bizler ölümü tefekkür edersek ölüm bizi günahların afetinden korur. Eğer ki bizler ölümü tefekkür edersek ölüm günahların afetinden bizi koruyacaktır. Ama ölümü tefekkür etmeyen bir insan günahlar umurunda dahi olmayacaktır. Her türlü haramı yapar, her türlü zinayı yapar, her türlü içkiyi içer, her türlü faizin içerisine girer. Niye peki? Ölümü tefekkür etmenden dolayı. Ölümü tefekkür eden bir insan o aldığı bütün lezzetleri ne yapacaktır? O lezzetleri bıçak gibi ölüm keseceğinden dolayı kişinin ölümü tefekkür etmesi lazım. Peki şimdi şu soruyu sormamız lazım. Demek ki bunlar ölümü tefekkür etmenin bize faydasıdır. Bunlar fayda olaraktan biz olarak görüyoruz. Peki nasıl ölümü tefekkür edeceğiz? Ölümü tefekkür etmenin sebepleri, ölümü tefekkür etmeyi sağlayan bazı sebepler var mıdır diye sorarsak tabii ki vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en başında söylediği hadisi tekrardan hatırlatıyorum. Ayşe annemiz dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kabristan'a giderdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam benim yanımda kaldığı zamanlarda kabristan'a giderdi, onlara selam verirdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara dua ederdi dedi. Demek ki kabristana gitmek, kabirleri ziyaret etmek bize ölümü hatırlatan amellerden bir tanesidir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd.
Dedi ki Ayşe annemiz, dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benim evimde kaldığı müddetçe günün bir kısmında kabirlere giderdi, Baki mezarlığına giderdi ve orada dua ederdi Peygamber aleyhissalatü vesselam. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam günün belirli zamanlarında kabirlere giderdi ve orada ölümü tefekkür ederdi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu sünneti bizim tarafımızdan unutulmuş olan bir sünnettir. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bir peygamber olmasına rağmen, geçmiş ve gelecek bütün günahları affedilmesine rağmen, Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın dağ kadar amelleri olmasına rağmen Allah Resulü aleyhissalatü vesselam kabirlere gidiyordu ve orada ölümü tefekkür ediyordu. Şimdi kendi hallerimize soralım. Bizler ne zaman kabirlere gidip de kabirlerde ölümü tefekkür ediyoruz? Günahlarımız için ağlıyoruz. Ne zamandan beri gitmedik kabire, bir kabrin başında durup da ölümü tefekkür etmedik? Kendimize bu soruyu sormamız lazım. Bu Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetiydi ama maalesef bizler Müslümanlar olaraktan bu Peygamber aleyhissalatu vesselamın sünnetini unutmuş bir hale gelmiş olduk. Kabirler bize ölümü hatırlatan sebeplerden bir tanesidir. İkinci olarak hasta ziyaretleri bize ölümü hatırlatır Müslümanlar. Hasta ziyaretleri bize ölümü hatırlatır. Çünkü hasta olan insan imtihan ile baş başadır ve ölüme yakın olan bir insandır. Ölüme yakın olan insandır. Biz akrabalarımız olur, arkadaşlarımız olur, yaşlı insanlar olur. Kendilerini ziyaret ettiğimiz zaman, kendilerinin başucunda durduğumuz zaman bu bize ölümü hatırlatan amellerden bir tanesidir. Ve son olarak da kainatın işleyişini düşünmek, kainatın işlerini düzenlemek bize ölümü hatırlatan amellerden bir tanesidir. Allah Subhanahu ve Teala ayette diyor ki: İnne fî halqis semâvâti vel ard ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Şüphesiz ki göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile ve gündüzün ard arda gelişinde akıl sahipleri için ibretler vardır, öğütler vardır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle diyor ki gece ile gündüzün değişmesinde, Allah'ın gökten indirmiş olduğu rızıkta ve ölümünden sonra onu yeri diriltmesinde, rüzgarları değişik yönlerde estirmesinde akıl sahipleri için ibretler vardır, akıl sahipleri için öğütler vardır. Demek ki Allah Subhanahu ve Teala bize bir şey anlatıyor. Göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün ard arda girip gidip gelmesinde, mevsimlerin değişmesinde bizim için ibretler vardır. Peki bu ibret nedir? Bu ibret ölümün hakikatidir. Şimdi kış ayındayız değil mi? Ağaçlara bakar mısınız? Ağaçlar ya sapsararmıştır veyahut da ağaçlar bütün yapraklarını dökmüştür. Neyi anlatıyor bize bu? Bu bize bir hakikati anlatıyor. Ölüm gibi bir gerçeğin, yok olma gibi bir gerçeği anlatıyor. Yani yeryüzünde hiçbir şey baki olmayacaktır. Yeryüzündeki her şey fanidir ve bir gün muhakkak ki yok olacaktır.
Allah Subhanahu ve Teala kainata bu delilleri koyaraktan bize bazı hakikatleri anlatmaktadır. Gece geliyor, gündüz gidiyor. Gündüz geliyor, gece gidiyor. Gündüz bir bakıyorsunuz kaybolup gidiyor. Neyi anlatıyor Allah Subhanahu Teala? Bir gün biz de yok olacağız. Bir gün biz de bu hayat son bulacaktır diyor Allah Subhanahu Teala. Güneşe bakıyorsunuz, her gün bir taraftan doğuyor, diğer taraftan geri batıyor. Neyi anlatıyor Allah Azze ve Celle bu ayetleriyle bize? Güneşin fani olmadığını, güneşin battığını, güneşin yok olduğunu Allah Subhanahu ve Teala bize anlatıyor. Ey Müslüman diyor Allah Subhanahu ve Teala, ben bu gerçekleri size de anlatıyorum diyor Allah Subhanahu ve Teala. Nasıl ağaçlar kışın şeylerini döküyorsa, yapraklarını döküyorsa, gece ve gündüz ardı sıra geliyorsa, yok olup gidiyorsa, güneş bir taraftan doğup bir taraftan batıyorsa diyor Allah Subhanahu ve Teala, bir gün sen de yok olacaksın, bir gün sen de öleceksin diyor Allah Subhanahu ve Teala. Peki kimin için? Akledenler için, öğüt alanlar için, tefekkür edenler için bu ayetlerde ibretler vardır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Demek ki Müslümanın ne yapması lazım? Müslümanın Allah Subhanahu ve Teala'nın bu kevni ayetlerini düşünmesi lazım ki ölümü hatırlasın, ölümün ona bir faydası olsun. Allah Subhanahu ve Teala bize ölümü hatırlayan, ölümü hatırladıktan sonra salih amel işleyen Müslümanlardan bizleri eylesin. Allah Azze ve Celle canlarımızı Müslümanlar olarak alsın. Subhaneke Allahümme bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.